Arkadaşlar demin şey çaldı, siren çaldı. O yüzden şu anda Anıtkabir'deyim. Bugün on Kasım, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü arkadaşlar. Bugün siren çaldı. Biz de Anıtkabir'e geldik. Saat dokuzu beş geçe. Anıtkabir'imiz her zamanki gibi ayakta kaç yıllardır, kaç senedir. Evet, bu arada ben şu nükleerlerden sonra burada, evet, burada böyle bir yer oluştu arkadaşlar. Neden oluştu hiçbir şey bilmiyorum. Böyle Creeper kafalı bu arada şu anda zindanda. Hemen bir kontrol edelim Creeper kafalıyı. Şu ana kayalı zindanımız da bizim canımız zindanımız. Evet. Burayı açınca şu anda konuşmaları duyulmuyor. Ama bu, bu şalteri açarsam duyulacak arkadaşlar. Hey Creeper kafalı!
Eh, gel mi geldin? Senden intikam alacağım. Ama bu hapishaneden çıkmam lazım.
Evet.
Ee.
Çıkman lazım. Çok haklısın. Çok haklısın. <laughs> Öldün ama seni şöyle geri koyalım. Creeper kafalı arkadaşlar yaşıyor. Çünkü <laughs> bakın ses de çıkarıyor.
Sen yaptığını söylüyorsun pis herif.
Evet. Sen burada yaşa.
Git buradan lan, git buradan, git buradan.
<laughs> Çok komik Creeper kafalı arkadaşlar. O kadar komik ki. Of ya.
Gel buraya.
Oha, ses geçirmez duvardan bile duyuluyor.
Gel buraya.
Tamam. <laughs> Biz seni çok da rahatsız etmeyelim Creeper kanka.
Şuş. Şuş.
O, o nasıl o kadar çok bağırıyor ya? <laughs> Evet. Uh. Tamam. Şimdi bugün eve bir adam gelecekti. Geldi mi bilmiyorum. Belki gelmiştir. Evet. A Ka- kardeş ben seni hiç yormayayım, tamam mı kardeş? Şey, senin istifa belgeni hazırlarım sonra, tamam mı kardeşim? Tamam mı kardeşim? Tamam mı? Ka- o tip neydi arkadaşlar? Dur bir dakika, yanına yaklaşmayı deneyeceğim. Oğlum adam ejderha püskürtmesin adam. Dur bir sor. E, abi bak ben abi, abi ben insanım. Sen nesin abi?
Ben insan, sen hayvanız. Anladın abi? Ben şöyle... Aa! Adamın altında ev yaptım. Abi! Sen bu tiple yaşana. Yarışa. <laughs> Adam gitti bayağı. Abi o tip neydi? Buymuş. Adamın tipi buymuş. Hır. Hilli hilli. Dur bir dakika, şunları envanter... Tamam. O zaman ben de envanterimi boşaltayım. Bir dakika yere. Şank, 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 şank. Çok güzel. Ay, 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 bu ne?
Ne haber kardeş? Ben dostum.
Anladık. Donun neden yok senin? Söyler misin bana?
Abi e, doğallayacak param yok da bacaklarım görünüyorsa hiç pardon demiyorum.
Tamam. Ya şey, şey. <laughs> Ben sana bir don alacağım. Bekle burada. Tamam mı Behlül'üm benim? Bekle burada, sana iş teklif edeceğim. Arkadaşlar o tip ne ya? O ne arkadaşlar, don giymeden gelmiş. Neyse, biz demokrasi devletindeyiz. Herkes eşittir. Bu yüzden adamı tabii ki hiç saymıyoruz. Ve adama güzel bir pantolon veriyoruz. Hem de altın olanın, ay elmas olanından arkadaşlar. Çok. Adam artık bizden. Adamın bana çok yardım edeceğini düşünmüyorum ama. Ey kardeş, donsuz kardeş, artık donun olacak. Al. Giydireyim de. Heh. Hayırlı uğurlu olsun.
Yup. Yuppi. Ama hiç teşekkür etmiyorum ha. Ayıp olmasın.
Aa, <laughs> oğlum ben pantolon donsuz geziyorsun etrafta, çıplak geziyorsun. Ben sana don veriyorum, sen bana hiç teşekkür etmiyorsun diyor. Ay ay ay. Neyse, senin galiba ışınlanma özelliğin var. Ben odaya çıkıyorum. Sen de gelsin. Tamam mı?
Tamam abi.
Tamam, görüşürüz. Arkadaşlar çaktırmayın ha. Yani çok da bir şey beklemiyorum ondan yani. Bu arada Creeper kafalı ya da nöbet tutturma şey yapabilirim he. Aslında evet, yapabilirim öyle de.
Hmm, evet, Creeper kafalının yedek kafası burada arkadaşlar. Ben Creeper kafalı ölmek istiyorum. Creeper kafalının kafasını takacağım arkadaşlar. Yok, hiç yakışmadı. Odamda süs olmaya devam etsin bu. Neyse. Şimdi. Hey! Sen ışınlanmayı bilmiyor muydun?
Biliyorum abi ama bana altın elma gerekiyor da.
Nasıl altın elma?
Büyülü altın elma abi.
Ha, hasbinallahu ekber. Nerede bu büyülü altın elmam benim? Büyülü altın elma Ender sandığımdaydı. Heh. Ay, büyülü dedi değil mi? Evet, büyülü dedi. Ya biz de kazıklanıyoruz mu acaba ya? Hiçbir şey bilmiyorum vallahi. Oğlum iki tane alayım da bir tanesini yiyeyim. Belki bir şey yapar. Falan. Nom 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 nom. Oh! Yarasın. Evet. Altın elmayı da yedireceğim, tam olacak. Bir tane normal elma verdirse var ya, çıldıracağım adamı. Şimdi kanka al. Dur lan, senin eline vereyim. Al. Al, tamam mı kanka? Yuppi. Om om nom nom. Ne yapıyorsun? Nom nom.
Yom yom yom. Yom.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yom yom yom.
Ne yapıyorsun?
Yom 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 yom. Çok güzel. Çok güzel. Teşekkürler abi. Şimdi ışınlan, ışınlanabileyim.
Lan.
Şimdi ışınlanacağım, merak etme abi.
Tamam.
Sen merak etme.
<laughs> Arkadaşlar o nasıl iş? Bir de pis pis gülüyor. Gülüyor hala. Ay.
<laughs>
Hani ışınlanacaktın?
Işın, ışınlanacağım abi ama önce şu elmayı bir yemem gerekiyor.
Ah. Tamam.
Yom.
Aa, gece olmuş. Sen hala bitiremedin mi?
Yok abi ya, çok büyük elmaymış. yirmi dört saate yaşam anca biter ya.
Ah, hasbinallah. Neyse tamam, ben de uyuyayım şöyle.
Nom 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 nom. Nom nom. Nom nom nom. Nom nom. Ne haber abi? Geldim.
Oğlum biraz daha çiğneseydim bari.
He? Oluyor abi. Daha maksimum çiğneyeceğim abi.
Hayır, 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 hayır.
Yapma.
Oğlum.
Nom nom nom.
Aa, aa, başım dönüyor.
Nom nom. Senden intikam alacağım demiştim. Seni kilitleyeceğim.
Hayır, hayır, hayır. Ay, buraya da yanlışlıkla bir yaptım. Ah, hayır.
Şimdi ben gidiyorum. Ya gitme sen ya.
Gitme, gitme. Ay ay, elimde bir şey yok. Elimde bir şey yok. Elimde bir şey yok. Ah.
Tamam, hiçbir şeyim değil.
Ay, hayır. Hayır. Ay. Onu zorlama. Neyse, horluyor bu. Ben kaçayım. Buradan kaçayım. Ah. O nasıl horlamak? O nasıl horlamak? Ah. Sonunda. Sonunda. Kaçtık hapishaneden. Ay sonunda. Ay. Geliyorum sonunda. Evde çok özlemişim şu Creeper kafalıyı da. Hallet. Evet. Oh sonunda. Şimdi. Şimdi. Ya şu Creeper kafalı nasıl horladı ya? Neyse. Ay. Aa, sen hala burada mısın? Burada mısın? Ne oluyor lan? Elma yerken uyuyakalmış. Elma yerken uyuyakalmış. Neyse. Sen uyu, ben devam edeyim. Ay.